Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kızlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Bugün tuvalet kağıdıyla bardakta su çekme oynuyoruz.
Tamam. Tamam.
Şimdi tuvalet kağıtlarımız hazır mı?
Hemen hazırlayalım.
Hazır.
Hemen hazırlayalım.
Sularımızı da doldurduk biz.
Anne buraya tutup ben.
Şimdi tutalım şöyle.
Ay
Ben...
Bir dakika.
<laughs> kapı.
Anne benimki oldu.
Anneciğim,
<laughs>
biz böyle başlamadan bitireceğiz oyunu, az kaldı. Ver şimdi, çekme. Bir dakika.
Ben yaptım anne.
Yavaş yavaş çek. Yavaş yavaş.
Ben çekeyim mi?
Bir dakika. Birazcık daha çek.
Anne yavaş. Anne bir iki işte.
Tamam. Şimdi ben bir iki üç deyince yarışma başlıyor. Bu arada yarışmamız ödüllü bir yarışma.
Ne?
Kazanana beş yüz lira para veriyoruz.
Anne ben şunu biraz çekebilir miyim?
Tamam mı?
Ben biraz şunu çekebilir miyim?
Aa,
beş yüz lira para veriyoruz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi yavaş yavaş çekebilirsiniz.
Hadi tamam.
Yavaş.
Aa!
Yavaş. Ne oldu kumsalınki?
Anne benim.
Yırtıldı.
Benim yırtıldı ama
Seninki de yırtıldı. Şimdi o zaman tekrardan hadi düzeltiyorsunuz, yapıyorsunuz.
ay.
acele etmeyeceğim ben.
Acele etmeden yavaş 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 yavaş.
Tamam anne, kumsal çok acele ettiği için ben de acele ediyorum ben kazanayım diyor yüzden.
Vallahi bilmem artık. Sonunda beş yüz lira para var.
Yes be.
Dur anne, suyumu koyar mısın?
Başlayayım mı?
Başla.
Suyumu koyar mısın anne?
Tamam, koyalım kumsalın suyunu bir dakika. Ama sanki bu gene yırtılırmış gibime geldi.
Niye?
Bir dakika, ıslak sanki. Tamam, hadi başlayın. Yavaş yavaş, çok sakin.
Aa. Ya.
Sakin.
<laughs> Tamam, ben de hemen baştan başlayacağım.
Evet, çok sakin.
Kaç anne iki tur olsun ne olur.
Evet, iki kere kazanan beş yüz lirayı alır.
Eğer berabere kalırsak
Hadi. Hadi kumsal. Öykü kumsal gidiyor. Bak ben sana söyleyeyim.
koptu.
Ay.
Çok yazık oldu. Şimdi tekrardan hadi başla.
Ama öykü de güzel.
Aa!
Öykü'nünki de yırtıldı. Hadi. Hadi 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 hadi. Bardaklarınızın altını silin. Benden size tüyo. Altları ıslaksa silin bardaklarınızın altını.
Çok ıslak. Suyu döktüm.
Aa.
Su döküldü.
Suyu temizlerken su döküldü.
Hadi anneciğim, hadi hızlı. Hadi kim kazanacak bakalım.
Temizleyemiyorum.
Hemen başlayayım mı?
Masa ıslaksa masayı da silelim.
Ay.
Masa da ıslak.
Nasıl ıslak değil.
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Benimki yırtılacak.
Birininki yırtılacak.
Aa. Benimkinden çok ses çıkıyordu. Ben anladım bunu var ya.
Anlamadım ne dedin Öykü?
Anladım dedim.
Tamam. Yavaş yavaş.
Anlamıştım çünkü çok şey çıkıyor. Yani kopacakmış gibi bir ses çıktı.
Bakalım. Çok yavaş yap Kumsal. Sakin sakin. Çok sert çekme anneciğim. Hadi Öykü. Yavaş yavaş. Yavaş. Kumsal yenecek gibi. Hadi. Hadi. Ve birinci kazanan Kumsal oldu.
Ama anne ikinci sırada başlayalım mı?
Evet, şimdi tekrardan yapıyoruz. İkinci tura başlıyoruz arkadaşlar.
Annem hepsi düştü.
Biz hazırlayalım, hemen geliyoruz masaya. Evet arkadaşlar, masayı hazırladık. İkinci turumuz başladı. Bu turu Kumsal kazanırsa beş yüz liranın sahibi Kumsal. Öykü kazanırsa yarışma kazan kazanır devam ediyor.
Ay anne benimki de kopmak üzere, çok ıslandı. Ben.
Bakalım kim kazanacak? Eğer Öykü kazanırsa durum bir bir. Ama Kumsal kazanırsa durum iki sıfır olacak ve beş yüz liranın sahibi Kumsal olacak.
Benimki koptu yeniden. Kazan. Kazan.
Ve kazanamadın.
Anne kazandım ama getirdim.
Hadi tamam o zaman. bir bir oldu durumumuz.
Kumsal da buraya getirmişti.
Şimdi tekrardan
Dur anne aynı anda başlayalım ama, tamam mı?
koyuyorsunuz bardakları.
Aynı anda başlayalım. Bu sefer beni bekliyor. Anne bunu koysam.
Tamam. Ver anneciğim.
Dur suyum da yok. Ben şunu da alır mısın? Ben hazırladım. Dur ben de alayım.
Tamam. Bu yarışmanın galibi beş yüz liranın sahibi olacak.
Dur bakayım ben de koyalım.
Kim olacak bakalım?
Ay çok.
Çok sakin, yavaş yavaş yapın. Hadi bakalım.
Benim kısık olduğu için şey oluyor. Titriyor bak.
Bakalım kim kazanacak? Öykü mü?
Aa.
Kumsal mı diyecektim ki Kumsal'ınki bir daha yırtıldı.
<laughs> Ama bir daha bak.
Evet, bir daha yap anneciğim. Hadi bak Kumsal, Öykü'nünki yarıdaki şey yırtılabilir. Senin şansın olur. Hadi.
Çok yavaş ve stressiz oluyorum.
Evet. Hadi baştan başla. Hadi hadi.
Çok hızlı yapınca su dökülür, o yüzden daha çok kaybederim. Şurada çok dikkat edelim çünkü çok ıslandı peçete.
Evet.
Aa! Kumsal dur aynı anda başlayalım.
Bak gördün mü? Hayır, aynı anda başlama yok. O deminden beri yapmaya çalışıyor. Hadi. Yavaş yavaş. Öykü yavaş yavaş. Sakin. Anneciğim yavaş yavaş. Öykü taktik buldu, hızlı çekiyor. Öykü hızlı çekerek kazanmayı planlıyor. Kumsal kazanırsa Kumsal'ın, Öykü kazanırsa Öykü'nün.
Ya ama ya. Hayır. Hayır.
Hadi. Daha yarış bitmedi bak, ansızın kopabilir bak yakındayken.
Şurası kopmak üzere. Niye iki tur yaptık biz?
İki tur olacak, yeter.
Hayır. Kop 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 kop. Ya kopsana ya.
İkinci turun galibi Kumsal oluyor arkadaşlar.
Ya.
Yani bu da demek ki beş yüz liranın sahibi Kumsal oldu. Tebrik ederim kızım.
Yaşasın. Yaşasın.
Kumsal havalara uçtu. Koltukların üstünde zıplıyor şu an. Çünkü beş yüz liranın sahibi oldu. Artık Öykü'ye de teselli parası olarak bir beş lira verebiliriz arkadaşlar.
Anne ya, ne o ya? Bir tur daha yapsak.
Bakalım hadi bir tek başına yap bakayım, yapabiliyor musun?
Dur ama anne.
O kadar zor mu? Bir de ben deneyebilir miyim?
Tamam anne. Çekeyim mi anne?
Yok, ben çekerim.
Dur ben sana yapayım anne.
Şimdi buradan yok, buradan şey yapalım.
Dur anne. Al anne.
Ver.
Ortadan.
Tersten yap.
Anne al anne.
Bir de bakalım bu kadar zor mu göründüğü kadar?
Koparsa benimkini yap. Anne hadi.
Ben de hiç yapamıyormuşum, düşünün öyle.
İçtim. Ben de bardağımı koydum.
Bakalım benimki de kopacak mı?
Anne zor zor. Anne ben bile yapıyorum ne ya?
Evet, kumsal bile yapıyor ya.
Anne ben bir de buradan ezeyim. Anne sen de hilesini bulmuşsun ama.
Yo, ben şey yapıyorum.
Anne sen de kaydıra kaydıra yapıyorsun.
Bakalım yapabilecek miyim? O kadar zor mu?
Aa! Ama
Kumsal yanda yapıyor ama suyu döküyor.
şuradan.
Ama titretmeyin masayı.
Gel bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Dur, dur, dur. Dur. Getir. Peçetemi Aa, peçete yok oldu.
Yapıyoruz.
Peçete yok olacak bak izleyin.
Peçete yok. Öykü poş İsa ediyor.
Aa, anneminki de koptu.
Evet. Demek ki son anda kopabiliyormuş arkadaşlar.
Anne. Anne bir şey bak, peçete yok ettim.
Tamam. Şimdi oyunumuzu oynadığımıza göre bay bay yapıyoruz.
Anne ben bir daha oynayacağım. Ben bir daha oynayacağım. Bay bay arkadaşlar. Bizi abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ay anne durur musun?
Bay bay.
Anne.